Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Millet Sergi Salonu'na geldi. Sayın Cumhurbaşkanı'nı çocuklarımız ellerinde çiçeklerle karşılıyor. Kocaeli Maltepe Belediyesi Çocuk Mehteran takımına bırakalım. Onlara kulak verelim. kırk yedinci T R T Uluslararası Çocuk Şenliği'nde kendi ülkelerinin milli kıyafetiyle gösterilerini yapacaklar. Her biri farklı kültürleri, umutları ve hayalleri birleştirerek barışın evrensel dilini adeta tüm dünyaya anlatıyor.
Değerli konuklarımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan salonumuzu teşrif buyurdular. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
otuz farklı ülkeden gelen bu güzel çocuklar bugün burada el ele tutuşarak kalpten kalbe uzanan bir sevgi zinciri oluşturmuş durumda. Ellerini sımsıkı tutarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılıyorlar.
T R T kırk yedinci Uluslararası yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği'ne teşrifleriyle bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın salona teşrifleriyle birlikte kendisine dünya çocuklarından çok yoğun bir ilgi var. Şu anda biz de sahnemizin olduğu noktadan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı çok net bir şekilde görüyoruz. Kendisine sunulan sevgi gösterisiyle birlikte protokoldeki yerine doğru ilerliyor. Dünya çocuklarının ona gösterdiği yoğun sevgiyle
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yerini aldı.
Tek suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. La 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 la, herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.